Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ülkemizin en yüksek rakımlı on beş ilini birlikte göreceğiz. on beş Erzincan bin iki yüz on dört metre. on dört Niğde bin iki yüz yirmi dokuz metre. on üç Nevşehir bin iki yüz elli metre. on iki Sivas bin iki yüz seksen beş metre. on bir Yozgat bin üç yüz bir metre. on Şırnak bin üç yüz elli metre. dokuz Muş bin dört yüz dört metre. sekiz Bitlis bin beş yüz metre. yedi Bayburt bin beş yüz elli altı metre. altı Ağrı bin altı yüz kırk metre. beş Van bin yedi yüz yirmi yedi metre. dört Hakkari bin yedi yüz kırk sekiz metre. üç Kars bin yedi yüz altmış sekiz metre. iki Ardahan bin sekiz yüz yetmiş metre. bir Erzurum bin sekiz yüz doksan metre. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.